Efendim, bugünkü bilgilendirme videomuzda biz hekimlerin en büyük sorumluluklarından biri olan önlenebilir hastalıklara değinmek ve hastalıklardan koruma yöntemlerini sizden paylaşmak istiyorum. Bu konuda en önemli konu sigara bağımlılığı. Çünkü sigara kendisi bir beyin hastalığı olarak kabul ediliyor günümüzde. Tanımı bu, nörobiyolojik bir hastalık. Aynı zamanda pek çok hastalığında etkili. Sadece içen için değil. İkinci ve üçüncü el tütün dumanı dediğimiz arabanın koltuklarına sinen, giysilere sinen, saçta, tende, kaldığı haliyle küçücük masum, aslında hiçbir sigara içme eğilimi olmayan insanları da, yaşlılarımızı da istemeden mağdur eden bir durum. Nikotin bağımlılığı tek tip değildir. Sigara içme davranışı da tek tip değildir. Kişiden kişiye değişen davranış, bilişsel, psikolojik ve nörobiyolojik bağımlılık yönleri vardır. Peki biz bunları ayırt edebiliyor muyuz? Evet. Fagerström ölçeği, MH ölçeği gibi ölçeklerimiz var. Hastanın anamnezini alıyor, bağımlılığının yönünü ve derinliğini saptıyor ve kişinin ihtiyacına göre tedaviyi yapılandırıyoruz.